Evet, e, bu saha iki bin on dokuz yılının e, otuz Mart'ında açılışını yapmıştık. Eksikleri tamamlandıktan sonra gerçekten Gençlik Spor Bakanlığımızın il müdürü Sayın Burhanettin Bey'e ve ekibine, il, ilçe müdürümüz Onur Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Buradaki tesisi e, özellikle altyapıya büyük yatırım yapan Heybeliada Spor Kulübü'nün U on üçü ile on beşi ile on yedisi ile e, hizmete alması. E, İnşallah diğer projelerimizde e, Heybeliada'daki Çam Limanı'nda e, profesyonel maçların yapılabilmesi için A takımların, genç takımların nizami ölçülerde saha maçlarını yapabilmesi için e, Sağlık Bakanlığı'ndan arazi devirleri Gençlik Spor Bakanlığı'na yapıldı. Çevre Bakanlığı'nda e, planlama süreçleri devam ediyor. Projelendirme süreçleri devam ediyor. İnşallah onu da ada gençliğinin hizmetine sunacağız. Sadece ada gençliği değil, bütün İstanbul gençliğinin hizmetine sunmuş olacağız. Ne mutlu ki bize ki bu kadar genç jenerasyonuna, evlatlarımıza bu tür sporları yaptırabilmeye için ev sahipliği yapabiliyoruz.